Türkiye'de bir tam kapanma yaşanacak. Yani tam kapanma süsü verilmiş, yarım kapanma. Aslında şu andaki halden değişen çok fazla bir şey yok. Aşağı yukarı her şey aynen devam edecek. Halka sıfır destek, vatandaşa, esnafa, öğrenciye, ailelere sıfır, tek kuruş bir destek bile yok. Ama tam kapanma, evde kalacaksınız, dükkanlarınızı kapatacaksınız. Normalde bunu konuşmamız lazımdı. Normalde bu saçmalığı konuşmamız lazımdı. A K P hükümetinin, saray rejiminin halka neler yaşattığını konuşmamız gerekiyordu. Neler dayattığını konuşmamız gerekiyordu. Bu halk bununla nasıl yaşayacak bunu konuşmamız gerekiyordu. Hop, alkollü içki satılamayacak. Böyle bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Peki neden satılamayacak? Sadece tekel bayileri mi? Hayır. Mesela açık süpermarketler var. O süpermarketler açık ama içki reyonundan satış yapamayacaklar. Hayda, ula bu işte bir gariplik var o zaman. Çok net bir şey var sevgili izleyenler. Benim gördüğümü söyleyeyim. A K P'nin konuşulmamasını istediği çok büyük problemler var. Ve her zaman olduğu gibi bu problemlerin üstünü örtmek için, bunun konuşulmasını engellemek için her zamanki taktiklerinden birisini yapıyor. Nedir? Gerginlik. Ne üzerinden? Din üzerinden. Ramazan ayındayız, içki yasağı. Şimdi çıkıp muhalif partiler bu içki yasağına sert tepki gösterseler otomatikman din düşmanı ilan edilecekler. Onlar da muhalif, bizim muhalefeti biliyorsunuz sürekli bir elleri geri viteste olduğu için şimdi mütedeyyin biz zaten oradan oy almamız lazım falan böyle. Hani onlar da yer yer A K P taktikleri uyguluyorlar. Kimse topa sert giremiyor. Bakın sevgili izleyenler, normalde insanların içkiye ulaşamaması değil sorun. Giderler fazlasıyla alırlar. üç hafta yetecek kadar alırlar içmek isteyen. Mesele ulaşıp ulaşamamak değil. Mesele bunun üzerinden bir gerginlik çıkarmak. İnsanlara ya acaba bizim yaşam tarzımız tehlikeye mi giriyor? Bizim özgürce inancımızı ya da inanmayışımızı neyse yaşam tarzımızı sürdüremeyecek miyiz? Bu gerginliği çıkarmak. Sonra insanlar mesela isteyenler evlerinin en yakındaki camiye namaz kılmaya gidebilecekler. E hani tam kapanmaydı? E camiler kapalı alan. E bu namaz evde de kılınabiliyor. Neden böyle yapıyorlar? Çok bariz. Çok bariz. Bunun üzerinden bir cepheleşme, bir gerginlik çıkarıp konuşulması gereken şeyler konuşulmasın. Millet bir hafta on gün falan bunun hakkında tartışsın. Bu arada biz kimisini din düşmanı ilan edelim, kimisini dinsiz ilan edelim. İçmeyin ulan şu zıkkımı diyelim. İnsanların yaşam tarzına hakaret edelim. Oradan bir gerginlik çıkaralım. Laiklik tartışmaları bir köpürsün. Müthiş karışım sevgili izleyenler. Gerçekten müthiş bir karışım şu anda ve gördüğümüz kadarıyla da şu an bu konuşuluyor. İçişleri Bakanı Soylu kendisi bin kişilik cenazelerde, mitinglerde, kongrelerde e, nereden baksanız belli olacak bir de özelliği var. Parlıyor. Nerede olduğu belli. Sağlık Bakanı kendisini gizleyebiliyor. Aralara kaynıyor falan da. Süleyman Soylu zaten gizlenmek diye bir dert yok. En öne geçip poz veriyor. Ben bu cenaze namazına katıldım. Nurcu arkadaşlar, kardeşlerim ben buradaydım. Ben de sizdenim görüntüsünü vermeye bayılıyor. Ve işte o İçişleri Bakanı hiçbir kurala uymayan, bütün kuralları ezen, Bütün suçlularla fotoğraf albümü olan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu demiş ki tekel bayileri kapanacak. Anlattığım konuyu bakın, tekel bayileri kapanacak. Şehir giriş ve çıkışları kontrol altında olacak. Vatandaş camiye gidebilecek. Gidemez kardeşim. Gitmemeli. Şimdi ben bunu dediğim zaman ne oluyor mesela? İnsanların içki içmesine karışamazsınız dediğiniz zaman ne oluyor? Ramazan ayında ne içkisi ya oluyor? Arkadaş koronavirüs salgını var camiler dediğiniz zaman hop cami düşmanı mısın, din düşmanı mısın? Oraya kurmuşlar. Tamam mı? Kapanı oraya kurmuşlar. Şimdi orada hayır. Her ne olursa olsun ben muhalefet partisi değilim. Oy derdim yok. Gördüğüm yanlışı söylerim. Siz de söyleyebilirsiniz ki söyleyin. İnsanlara bir şey dayatarak, bir şey kanırtarak olmaz bu işler. Her zamanki gibi her zaman yaptıklarını şimdi bir kez daha deniyorlar sevgili izleyenler. Mesela şunu konuşamayalım diye yapıyorlar bunu. I M F raporuna göre Türkiye vatandaşına en az destek veren üç ülkeden birisiymiş. Dünya üzerinde vatandaşına en az destek veren üç ülkeden birisi. Meksika, Arnavutluk, Türkiye. Normalde bunu konuşmamız lazım bizim. Sen insanlara evde kal diyorsun, dükkanını kapat diyorsun ama tek kuruş destek vermiyorsun. Vermediğin gibi bir de İ B A N'la yardım topladın. yüz yirmi sekiz milyarı da gömdün bir yerlere, nerelere harcadıysan. İnsanlara tek kuruş destek yok. Bunlar konuşulmasın diye ne yapalım? İçki yasağıydı, camiydi, dindi, imandı, Ramazandı vesaire vesaire, bunun üzerinden güzel gündemi değiştirebiliriz. Bakan Ersoy, kısıtlamalar turistleri hiçbir zaman kapsamadı. Türkiye'de turist olmak avantajlı oluyor. E tabi euro olmuş on lira, dolar olmuş dokuz lira. E kısıtlama da yok. E turist olup Türkiye'de fıstık gibi ayrıcalıklı bir zaman geçirmek var. Hani şey var ya bizde, ikinci sınıf vatandaş. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız otomatikman ikinci sınıf vatandaş oluyorsunuz zaten. Paranız falan yoksa, zengin değilseniz, A K P'li falan değilseniz, A K P'nin yandaşı, yalakası falan değilseniz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız, Türk pasaportu taşıyorsanız otomatikman ikinci sınıf vatandaşsınız. Çünkü devlet size bu değeri vermiyor ki. Devlet kendi yandaş holdingi için, Cengiz Holdingi için sizin ağzınızı burnunuzu kırabiliyor. Köyünüzü yağmalayabiliyor, her yeri yıkabiliyor yani. Ama paranız varsa herkesi önünüze yatırabilirsiniz. Devletin en zirvesine kadar herkesi önünüze yatırabilirsiniz. Öyle şey konuşmuyorum ha, hakaret falan etmiyorum. Reza Zarrab yaptı, örneği var. Muammer Güler mahallenin muhtarı mıydı? İçişleri Bakanıydı. Önüne yatırdı. Egemen Bağış'ı, Zafer Çağlayan'ı, Erdoğan Bayraktar'ı. Erdoğan Bayraktar kendisi söylemedi mi? Ben ne yaptıysam başbakanın emriyle yaptım demedi mi? Herkesi önünüze yatırabilirsiniz. Yani. Eurosu olan bir turist tabii ki daha değerli. A K P'li eski vekil bürokratların maaşlarının bir kısmı Erdoğan ailesine gidiyor. Bu bildiğimiz bir sistem sevgili izleyenler. Ben geçenlerde de bahsettim. Hani görüyoruz ya üç maaş, dört maaş, beş maaş, on dört koltuk, on yedi koltuk, aynı anda on yedi koltuğa oturabilecek şey var adamda yani. Her yere oturabiliyor aynı anda. Bunlar o parayı alıp da kendileri depolayamıyorlar. Neden? Aa, marabalarına iş vermiş. Hepsi o maaştan paylarını ödüyorlar.
Hepsinin payları da belli. Bu sistem kurulmuş. Bildiğiniz Excel tabloları vardır. Kimden ne kadar gelecek? Ne kadar maaş alıyorsan ne kadarını vereceksin? Ümmetin parası olarak reisin hazinesinde birikiyor sevgili izleyenler. Bu bir sır değil bu arada. Aa, nasıl ortaya çıktı falan değil. Bu A K P teşkilatlarında herkesin bildiği, meclis koridorlarında herkesin bildiği, on yedi yirmi beş Aralık'tan hatırlayın herkesin bildiği mevzular bunlar. Diğer taraftan elin gavur İngiltere'sinde sevgili izleyenler, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın konutunun tadilatının nasıl yapıldığı araştırılacakmış. Konutunda bir tadilat yaptırmış, yenileme çalışması yaptırmış. Bunu nasıl ödedi? Kendi cebinden mi ödedi? Devletin kasasından mı ödedi? Yoksa bir iş adamından şundan bundan sponsorlukla mı yaptı bunu? Sen nasıl böyle bir şey yaptırabiliyorsun diye hesap soruyorlar. Bunu yoksa bir ihale karşılığında mı yaptın? Bir iş karşılığında mı bu parayı sana verdiler? Bu işi yaptılar vesaire vesaire. İngiltere'de Batı'nın ahlaksızlığında böyle şeylerin hesabı sorulabiliyor. Soruşturma açılabiliyor, araştırma yapılabiliyor. Hatta istifa ediyorlar, yargılanıyorlar üç yüz beş yüz eurolar için. Her politikacı, dünyanın her yerinde politikacılar yozlaşmaya böyle yatkındır. Çünkü elindeki o kadar güç, her yere ulaşma imkanı falan filan. Adam sapıtır yani o kadar gücü görünce. Ama devletin sistemi, hukuk sistemi, oradaki yerleşmiş olan ahlaki yapı, toplumsal ahlaki yapı buna izin vermemeli. Yoksa o da çalar yani fırsatını bulursa. Niye çalmasın? İkizdere barındırdığı endemik çiçekler sayesinde dünyaca ünlü anzer balının üretildiği tek alan. Burada arıcılık yapıyoruz. Otlaklarımız burada, suyumuz var. Devlet bize arı verdi, petek verdi bal yapalım diye. Nasıl bal yapalım şimdi? Bazı sosyal medya kullanıcılarının, öyle söyleyeyim, şu yaklaşımlarını görüyorum. Çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorum. Zaten Rize A K P'ye şu kadar oy vermişti filan yazdıklarını görüyorum. Ya bu yaklaşım çok sakat sevgili izleyenler. İsterse Rize'den A K P'ye yüzde yüz oy çıkmış olsun. Orada yapılan şey haksızlık mı? Haksızlık. Doğa katliamı mı? Doğa katliamı. Ve katledilen yer kimin doğası, kimin toprağı, kimin ormanı? Bu konuda o olsun diyenleri görünce böyle öfkeye kapılıyorum yani. İnsanlar orada mücadele ediyorlar, engel olmaya çalışıyorlar. İçlerinde A K P fanatiği de olabilir, fark etmez. Orada bir haklı mücadele var mı? Haklı bir itiraz var mı? Var. Buna bakmak zorundayız. Bahçeli'den Biden'a Cumhur İttifakı'nı nasıl yıkarım hesabı yapmayı bırak. Şu anda Biden bunu düşünüyor. Biden oturduğu Beyaz Saray'da, biz Beyaz Saray diyoruz ya, White House'da, Beyaz Ev'de oturduğu kahırlı kahırlı ben bu Devlet Bahçeli'yi nasıl alt ederim diye düşünüyor. La adamın matematiği de güçlü. Zehir gibi kafa var bunda. Ben bunu nasıl alt ederim diye düşünüyor. Bahçeli Kılıçdaroğlu'na soruyorum demiş. Kılıçdaroğlu'na soruyorum. Seni korkutan sindiren nedir? Seni soykırım suçlamasına karşı sessizliğe gömen hangi açıklarındır? Türkiye'de böyle tabular var sevgili izleyenler. Bu tabular konusunda herkesin çok güçlü şekilde bağırması gerekiyor. Sen az bağırırsan suçlu oluyorsun. Sen niye az bağır? Hayırdır birader, sen de bağır bakalım bir görelim.
Ya hep beraber susmanız gerekiyor ya hep beraber konuşmanız gerekiyor. Aynı tonda, aynı öfkeyle. C H P'li Tanal Amerikan Başkanı Biden hakkında suç duyurusunda bulundu. Mahmut Tanal demiş ki bir dakika, oldu olacak tam olsun, bir de bunu yapalım. Yani Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir de soruşturma açarsa tamam bunu da yapın. Hep beraber el ele tutuşup bayır aşağı koşuyorlar ya. Ya bir durun, bir durun, bir durun. Bundan halkımızın nasıl bir faydası var? Ülkemizin yarınlarına dair ne yapmamız lazım? Bizim gençlerimiz, çocuklarımız, biz bir, bir durun, bir frene basın ya. Yıllarca kendisine ağır şiddet uygulayan Ramazan İpek'i öldüren Melek İpek yüz sekiz gün sonra tahliye edildi. Böyle küçük adalet kırıntılarıyla mutlu oluyoruz sevgili izleyenler. Peki kendisini böyle koruyamayan kadınlar? Hiç koruyamayacak olanlar? Tabii Süleyman Soylu önümüzdeki ay yine açıklama yapar. Bu ay daha az kadın öldürüldü falan diye açıklama yapar. Bununla övünür. Kobani davasının öğleden sonraki oturumunda avukatlar reddi hakim talep ederek salonu terk etti. Kobani davası başladı. Erdoğan çekmecede tuttuğu tehdit davalarından birine daha başladı. Ben dedim ki ben muhalefet partisi değilim. Oy kaybetme derdim yok. Sadece gördüğümü, anladığımı söylüyorum. Erdoğan'ın intikam davalarından birisi bu sevgili izleyenler. Mesnetsiz iddialar, kendi köpürttüğü, kendisinin e, büyümesinden haz aldığı sokak olayları, kendisinin büyümesinden büyük keyif aldığı, Allah'ın lütfu olarak gördüğü sokak olaylarını sorumlusu olarak şimdi Selahattin Demirtaş'ı ve işte H D P'li birçok insanı gösteriyor. Şu anda Türkiye'de özellikle siyasetçilerin, gazetecilerin yargılandığı hiçbir dava adil değildir, bağımsız değildir. Öncelikle bunu, bunu bir kabul edelim. Sonra bir gün gerçekten bu, bu, bu olaylar yargılanacaksa, yargılama konusu olacaksa önce adalet bir bağımsız olsun, yargı bir bağımsız olsun, ondan sonra başlayalım bu işe. Yoksa verilen bütün kararlar şaibelidir, verilen bütün kararlar, açıklanan her şey geçersizdir, değersizdir. T S K yapılanması soruşturması, gördünüz mü bu haberi sevgili izleyenler? beş yüz otuz iki kişi hakkında gözaltı kararı, bunların dört yüz elli dokuzu halen görevde olan askerler sevgili izleyenler. on beş Temmuz'un üzerinden beş yıl geçmiş, bu insanlar görevdeler, görevlerini yapmaya devam ediyorlar. on beş Temmuz'a katılmamışlar, darbeye destek vermemişler, hatta belki darbeye karşı durmuşlar, engellemeye çalışmışlar, görevlerini yapmaya devam ediyorlar. Aradan geçen beş yılın sonunda dört yüz elli dokuzu halen görevde olan toplamda beş yüz otuz iki kişi hakkında gözaltı kararı veriliyor. O zaman sizin derdiniz darbe marbe falan filan, kusura bakmayın da böyle olmadığını biliyoruz da tekrar tekrar ispatlıyorsunuz. Tekrar tekrar bu ülkenin insanlarını harcıyorsunuz. Bu ülkenin geleceğini harcıyorsunuz. Suç yok sevgili izleyenler. Yani bir dakika o, o kadar insan boşuna mı? Boşuna. Suç falan yok. Tamamen kendi uydurdukları, zamanında kendi işte teşvik ettikleri, onayladıkları, içinde bulundukları, hani hiç siyasi ayağı araştırılmıyor ya bunun. Sırf bu bahaneyle cemaatle alakası varmış yokmuş. Cemaatle alakası olmak suç değil bu arada. Ama cemaatle alakası olmayan ama kendilerinin işine gelmeyen bir sürü insanı da harcadılar. O çuvala doldurdular. O kadar çok örnek var ki sevgili izleyenler. O kadar çok örnek var ki alakasız insanlar.
Onları da dolduruyorlar çuvala. Neden? Çünkü çok kullanışlı bir çuval var şu an ellerinde. Neden kullanmasınlar ki? Hiç olmazsa şöyle iyi bir haberimiz var sevgili izleyenler. Mısra Öz günlerce yoğun bakımdaydı koronavirüs nedeniyle. Ee, çok şükür toparlamış, entübe edilmişti, uyandırılmış, kendine gelmiş, artık sırt üstü yatabiliyor. Eğer yakınlarınızda koronavirüs olanlar varsa biliyorsunuzdur, yüzüstü yatırıyorlar uzunca bir süre. Ee, fotoğraf paylaşmış, tweet atmış, herkese teşekkür etmiş. Küçücük bir şey, mutluluk bile bize iyi gelir diye paylaşmak istedim. Böyle iyi haberleri inşallah herkes, siz, biz, yakınları, uzakları, hasta olanlar, sıkıntı olanlar, herkes böyle iyi haberleri alsınlar.